Abi İzmir mi İstanbul mu demişsin ya. İzmir İstanbul'a göre çok daha cool. Biraz Avrupa'yı. Yani şöyle diyeyim açıkçası, İzmir'de öküz az. İstanbul'da çok var öküz. Çünkü yani sektörlerin ana merkezi İstanbul ya. Oraya abi her türlüsü gidiyor iş kuruyor. Her türlüsü parayı bulan gidiyor iş kuruyor. Yani mesela birçok dikkate almayacağın insan gidiyor orada patron oluyor. Holding kuran bile var. Yani İstanbul'da çok daha radikal bir çevre var böyle karma karışık. İzmir biraz daha düzeyli, daha Avrupa'yı, daha insanı insan, taksi şoförü bile daha insan. Genelde öyle abi. İzmir insanı sıcaktır. Rahatlık daha iyi ama İzmir'de üçüncü kalabalık şehrimiz ya. Aslında burası da biraz metropol gibi. Ama ufak bir metropol. Daha buralardan çıktın mı daha böyle yöresel yerler esas huzur. Örneğin ne bileyim Tire, Torbalı, Tire. Yani git yörelere git git git, fiyatlar da yarı yarıya iniyor. Kiralık fiyatlar bile direkt Torbalı'da bile git buradan mis gibi geniş temiz evler daha yarı fiyatı. Yani yörelere kaçtıkça kârdasın bence abicim. Ha, aşırı sosyalsen, her gün Starbucks'a uğruyorsan, ne bileyim çok elit restoranlarda ille Adana veya işte kebap yiyeceksen yörelerde bu kadar havalısını bulamazsın. Yörelerde yöresel takılman lazım. Ama İzmir iyi o anlamda.